Ya evet Sinan tamam. ceza aldı şimdi. Ver, ver, izliyoruz. Ya. Ver! Şimdi ağzına kadar doldur Şu gördüğünüz yığa rakının içine. Çizgiye Oğlum sen oynamadı. sen ne bok atıyorsun? Oğlum içeri ne? koy ne kadar koy ne çizgiye çizgiye kadar Bir dakika ben yüzünü görmek istiyorum. Bir dakika Konsik yapacaksın. Oğlum ilk ayı al. Açılın oğlum. Tut. Şeyin önünden açılın. kısa. Onu videoya almak lazım. Ben alıyorum. Bir saniye. <laughs> one minute. One minute. <laughs> al. çekil oradan. One minute. çekil <laughs> oradan. <One minute. gülüyor> <laughs> <laughs> Sen var ya bak sırda <laughs> gider. <ileride> Yemin olsun giderdi. Yemin olsun bak sırda giderdi. Oğlum o yağ her zaman üste çıkar. Niye karıştırıyorsun? Ama gider mi? Fındık fıstık al yanına. Peki bir şey söyleyeceğim. Kendi pişmek zorunda mı? Evet. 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 Umurta yok. Üşkürecek oğlum. Evet, rakının içine ay yağı. bir, şey ya. bir şey Hacı, tatla bakabilir miyim? Hayır, hayır. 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 hayır bir hayır, bir hiç Bir şey söyleyeceğim. daha kolay. Kanka bir şey söyleyeceğim. Bir saniye, hayır hayır. Evet, buraya gel. olur. Olur da kusarsan al bunu eline. Evet. Vay ikiye poşetine çekiyorum. <laughs> tamam. Onu mu dinleyeceksin? Poşetini olduracağız. şu anda. Ya bunlar da